Millet buraya bakın. Size eski bir İskandinav mitolojisi olan Dımbıllanus Dayusus mitolojisini anlatacağım. Hikmet, yaklaş oğlum, uzak kaldın. Efsaneye göre görülmemiş uzak mozak diyarların ardındaki tepelerde kutsal bir şehir vardır. Bu şehrin halkı kıtlık ve hastalık sonucunda şehri terk edip göç eder. İki keşiş hariç. Bu iki keşiş kıtlık sonunda sabırlarını kozmik bir güce çevirmeyi başarırlar.
Abi biz bu kılıcı niye dövüyoruz?
Ne bileyim koyayım.
Kılıca o kadar fazla vururlar ki kılıç bir kıl kadar incelince son bir darbe daha vurulur ve kılıç devasa bir güç birikmesiyle patlar. İki keşiş de güç patlamasıyla ayrı yerlere dağılır. Keşişler kendilerine geldiklerinde hemen önlerinde bir adam görürler. Bu odur. Dımbıllanus Dayus. Dımbıllanus Dayus keşişlere yavaşça yüzünü döner ve ağzından şu büyülü kelimeler dökülür. Büyülü kelimeleri söyledikten sonra arkasını döner ve bir daha kimse onu görmez.
Sonra ne olur abi?
Ne mi olur? Aradan yıllar geçer. Herkes Dımbıllanus Dayus'u unutmuşken bir gün dağların eteklerinden bir ses yükselir. Büyülü sözleri her zamankinden daha güçlüdür. Cazibesine kapılan insanlar kendilerini kontrol edemezler. Bunu duyan iki keşiş de başladıkları işi bitirmek için Dımbıllanus Dayus'a kahramanca karşı koymak isterler.
Abi biz bulaşmasak mı?
Bu kadar insanın hakkını ahirette nasıl öderiz oğlum? Örsü getir, kılıncın da diğer tarafını çevir.
Ve kılıcın diğer tarafını son güçleriyle dövmeye başlarlar. Kılıcın ters tarafını dövmeleriyle Dımbıllanus Dayus'un zıt karakteri ortaya çıkar. Zıt Dımbıllanus Dayus'la gerçek Dımbıllanus Dayus yüzleşirler. Gerçek Dımbıllanus Dayus kölesi yaptığı insanları zıttına karşı saldırtmaya çalışır.
Ama zıt tarafı gerçeğinden çok daha güçlüdür. En sonda gerçek Dımbıllanus zıttına yenilir. Zıt Dımbıllanus ise kimseye bir şey demeden uzaklara doğru giderek kaybolur ve onu bir daha gören olmaz. E hancı dilimiz damağımız kurudu, bir çay may yok mu ya?
Hemen getiriyorum abi.
Ve mitoloji der ki Dımbıllanus Dayus nerede onun hikayesi anlatılırsa orada belirir.
Bu yalnızca bir hikaye tabii.
E yani Hikmet'im, buna inanmak biraz güç.